Herkese ANACONDA kanalından tekrardan selamlar. Güzel günler sizlerle olsun. Burası benim kaldığım ev. Şimdi her videomda bahsettiğim bir konu vardı. İşte Dubrovnik, Solin, Plat. Ben Plat'ta kalıyorum. Yani Dubrovnik'e 22 kilometre. Şimdi içinizden bazıları abo diyecek ama otobüsle 2,5 euro. Hani taksiyle dönerseniz Old Town'dan, yani Dubrovnik'ten 40 euro ama otobüsle gidip otobüsle gelirseniz 5 euro. <clears throat> Zaten hani 3 kere gittim Old Town bölgesine. Neyse. Konumuz şuydu. Hani hep diyorum ya videolarımda. Ana yol var. Ve bu ana yol aşağı tarafı uçurum. Eve girmek istediğin zaman arabanı böyle yukarıya park ediyorsun ve aşağıya merdivenle iniyorsun. Hem onun videosunu yapayım dedim. Hem de buraları göstereyim dedim. Karşısı otobüs durağı. Gidiş gelişli. Bu arkada steak bar var. Yani hamburger, patates kızartması yiyebileceğin. Gece 2'ye kadar açık. Dün gittim ama işte sinekle kedi olduğu için çok hoşuma gitmedi. Kedi güzel, hani severim. Ama hani sürekli yalamaya geldiği için hani bir şey yapamıyorsun ama gene de güzel yani. Personel çok iyi. Ben sevdim. Bakın gördüğünüz gibi. Burası uçurum değil ama şimdi birazdan uçurumun kenarından gideceğiz. Şimdi Zagreb'de her yerde yaya geçidi var. Burada yaya geçidi az Zagreb'e göre. Bakın görüyor musunuz? Buradan bir düşerseniz hapı yuttunuz. O yüzden hava karardığı zaman bu taraflara hiç gelmiyorum ben. Ya hapı yuttun dediysem 5 metre falan düşersin. Asıl uçurum birazdan göreceğiz. Şimdi en fazla bir evin bahçesine düşersin. Bir de buradakilerin evleri de kıymetli. Bazen yanlışlıkla birisinin evine giriyorum. Hemen burası özel mülk alanı. Hani bazılarının evi gerçekten çok kıymetli yani. Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi karşıda otobüs durağı vardı. Benim evim bu aşağıda. Ve karşıda da steak bar var. Gece 3'e kadar açık.
İşte dün gittim. Bir iki kere gittim. Ama ben hep birazdan göstereceğim. Benim favori yerim başka. Hani ahtapot salatası yemek istiyorsan buraya geleceksin. Çok güzel ahtapot salatası yapıyor. Ama bugün gitmeyeceğim. Sebebi de yarın gideceğim. Sebebi de şu. Aşağı bölgelerde restoranlarda nakit geçerli, kart geçerli değil. O yüzden bir sürü bozuk param oldu. Şimdi bozuk paramla akşam yemeği yiyeceğim. Yanına bir şeyler falan içerim. Yaparız yani bir şeyler. Şimdi ana yola daha gelmedik ama birazdan ana yola geleceğiz. Burası normal benim bölge. Ana yol şurası, karşısı. Şu an zaten uçurumun yanına geldik. Görüyorsunuz. Araçlar buraya park ediyor. Deniz manzaralı. Yalnız çok güzel güneş batımı oluyor. Ama hava kararması bir anda oluyor. Mesela diyorum ki Adem hava diyorum 15-20 dakikaya kararır diyorum. Çöpü atayım diyorum. Ben daha merdivenden dışarıya çıkmadan bir bakıyorum hava hop kararmış. Hani bir anda hava kararıyor. Hollanda'da bir yarım saat 45 dakika falan sürüyor yani kararması. Burada hop hemen kararıyor. Ha, şu an ana yola geldik. Buradan dümdüz giderseniz nereye gittiğini bilmiyorum. Ama eğer bu yoldan dümdüz giderseniz önce Milini Beach var. Oraya bugün gidecektim ama yarın uzun bir yolculuk yapacağım için salıya kadar. O yüzden bugün bol bol dinlendim, uyudum. Bir yere gitmedim. Uyudum. Kendime geldim çünkü yarın 10'da sabah bu evden ayrılıyorum. Ondan sonra akşam 10'da otobüse biniyorum. Sabah 7'de Zagreb'deyim. Cuma günü. Akşama kadar gezerim. Akşam da şeye gideceğim. Havalimanına gidip cumartesi sabah 6.30'da da uçağım var. Görüyorsunuz değil mi? Burası böyle uçurum ve karşıda deniz. Bakın normalde tamam burada iniş yok. Normal, okey. Görüyorsunuz. Hani güzel bir uçurum. Benim ev bak şu ileride. Bu taş bina. Benim evim orası. Denize bakan kısım. Şimdi şöyle gidelim. Görüyorsun burası ana yol.
Görüyor musunuz? Mesela bunlardan bir tane örnek buydu. Dur şu tam şeye geçeyim de göstereceğim. Mesela bak adam buradan aşağıya iniyor merdivenle. Bak aşağıda evler var. Buradan evine ulaşıyor. Arabasını bu yukarıya park ediyor. Hani normalde ben Rotterdam şehir merkezinde oturuyorum. Şöyle bir şey var. Hani işte gece araba gürültüsü oluyor, motor sesi oluyor, insan gürültüsü. Ama burada sadece otogar bölgesinin de uçurum yok. Hani orası böyle dümdüz bir yer ama buradan otogara kadar yani şöyle söyleyeyim 22 kilometre şey oluyor, Old Town oluyor. İşte ona da bir 15-20 daha ekle. Hani 45 kilo ya 50 kilometre diyeyim komple uçurum böyle. Ondan sonra düze çıkıyor. Ama buranın özelliği komple uçurum olması. Bak görüyor musunuz? Adam oradan aşağıya iniyor ve buradan da evine ulaşıyor. Yani bunun aşağısında taş evler var. Hani ben pek inmiyorum. Hani iyi ki de benim evim buralarda değilmiş ha. Yoksa var ya düşünsenize ben normal kendi evimde zor inip çıkıyorum akşam. Böyle yol kenarındasınız. Mesela burada durak yok. Ama o ne mesela atıyorum Old Town'dasınız. Şöyle Old Town aslında böyle sizi karşıda bırakıyor. Yaya geçidinden karşıya geçiyorsunuz. Ve merdivenden de denize doğru iniyorsunuz. Ama merdiven. Hatta ben onun videolarını falan da çektim. O yüzden hayatımda geçirdiğim en ilginç tatil diyebilirim. Bak uçak kalkmış, uçak gidiyor. Sesi var ama kendisi nerede? Görüyor musunuz hani? Ama hayatımda geçirdiğim dediğim gibi en ilginç bölge. Mesela şu tabelayı göstereyim. Görüyor musunuz? Böyle aşağısı uçurum böyle. Ha bu arada şöyle demir var tutunca kalın. Hani sağlam, bir sıkıntı zararı olmaz. O konuda rahatız. Hani tabi bazı bölgeler, hani benim şu anki gittiğim tüm bölgeler böyle güvenli ama arka taraflarda böyle uçurumda mesela şey yok. Yani demir yok. O yüzden orada yolda inmek, yani yolda yürümek serbest.
Bakın görüyor musunuz? Gene bir merdiven. Merdiven. Adam bu merdivenden iniyor. Ve orada evleri var. Bak adam arabasını böyle koymuş. Aha, belediye otobüsü gidiyor. Bakın iki tane arabasını, üç tane arabasını böyle koymuş. Hani buraya adam arabasını koyuyor. Ve o deminki gördüğünüz merdivenden aşağıya yürüyerek iniyor. Tabii ki çok ilginç, çok enteresan. Da ben şeyi çok merak ediyorum. Mesela benim eşim hamile. O anda çocuk doğuracak. Nasıl oluyor? Hani merdivenden yukarıya nasıl çıkıyor? Hani o çok ilginç. Bakın görüyor musunuz? Güvenlik had safhada. Bak uçurum böyle. Şimdi böyle düz gideceğim. Ondan sonra da düz de gelip gördüğünüz gibi burası tek yön gidiş. Karşıdan gelen olursa durup yol veriyorsun. Buradan karşıya geçmek yasak. Birazdan karşıdan geçme yolunu da göstereceğim. Böyle yol kenarında boydan boya gidiyorsunuz. Tabii ben bu yolun sonundan geri döneceğim. Şöyle bir yürüyüş yapayım dedim. Havada şey, bakın mesela buradan iniyorsunuz aşağıya, gördünüz mü? Hani o yüzden Solin bölgesi, Plat bölgesi, Dubrovnik tarafı, yani Old Town tarafının üst tarafı birazcık gözünüzü açmanız lazım. Hani sarhoşken falan aşağıya uçarsın. Bak mesela ne yapmış adam burada. Ben şu karşıdan geçeyim de. Bak görüyor musunuz? Adamlar park etmişler böyle. Buraya park ediyorsun arabanı. Merdivenden aşağı yürüyorsun. Ha, deminki sorum dediğim gibi hani mesela tamam bunlar kesinlikle tatilcilerdir. Airbnb'den kiralıyorlardır. Ona eminim. Ama atıyorum eşin hamile. Mesela eşin hamile. Ne oluyor o zaman?
Bu ara ben şuradan gidiyorum. Hani zannetmeyin araba çarpar falan. Araba uzakta gidiyor. Sadece elim böyle. Hani yol bana bir adım iki adım uzakta. İki adım uzakta yani yol. Bakın görüyor musunuz? Mesela burada da böyle. Bak burada merdivenden aşağıya iniyorsun. Arabanı buraya park ediyorsun. Bakın karşıda market var. Ama içinde pek fazla bir eşya yok. Hani pek aradığımı bulamadım. Mesela kulak çöpü, kulak temizleme çöpü yok. Yani çok şey yok. Hani artık aşağıda bir tane daha market var. Millet oraya mı gidiyor, ne yapıyor? Bakın görüyor musunuz? Gene bak buraya millet park ediyor. Ve buradan aşağıya yürüyor. Ve buradan karşıda restoran var. Çok güzel. Ben genellikle orada takılıyorum. Ama karşıdan karşıya buradan geçmeniz lazım. Buradan karşıya geçiyorsunuz. Mesela karşıya nasıl geçeceksiniz biliyor musunuz? Komple tenha olduğu zaman mesela şu an geçemezsin. Neden? Çünkü yol tenha değil. Kalabalığın azalmasını bekliyorduktan sonra karşıya geçiyorsun. Buradan yola inelim. Mesela ben oradan gitmek istemiyorum. Ama buradan gidebilirim. Çünkü orası uçurum. Araçlar da tabii ki buralarda hız yapmıyor. O yüzden sizin iş yapmanızı bekliyorum. Çünkü orada tutunacak yer yok. Gördüğünüz gibi. O yüzden ben buradan gidebilirim. Bir sıkıntı yok.
Hani yol veriyorlar. Sorun yaratmıyorlar. Zaten bu yol çok kalabalık değil. Asıl yol yukarısı, ana bölge. Bakın, görüyor musunuz manzarayı? Böyle gidiyorsunuz. Burası zaten şey, çok yoğun değil. Hani burada yürümek de serbest. Şey de serbest. Ama karşıdan gitmek istemeyen ki benim gibiler. Ben gitmek istemiyorum çünkü dengem kaybolur, düşerim falan. Bak mesela şu an yanından araba geçti. Bak hemen ne yapıyor? Uzun mesafe koyuyor panik yapmayayım diye. Çünkü anladı buradan gidemeyeceğimi. Hollanda'da olsa ya da Türkiye'de olsa illa bir kornaya basıp bir gıcıklık yaparlardı. Ama bakın, görüyor musunuz insanların trafik medeniyetine? Hani herhalde şey düşünüyorlar, benim tahminim. Aa bak, bunda yükseklik korkusu var. Ya da düşmekten korkuyor. O yüzden buradan yürüyor diyerekten gıcıklık yapmıyor, kornaya basmıyor. Yani seni ürkütmeden, senden uzak mesafeden. Görüyor musunuz? Böyle aşağıya doğru. Ha, bu yukarıdan dümdüz giderseniz son durak Dubrovnik otogar. Yani yarın gideceğim otogara. Şimdi birazdan tekrar yukarıya çıkacağım. Bu geçici bir süre böyle. Birazdan tekrardan yukarıya çıkacağım. Çünkü birazcık buraya şey yapmışlar. Güvenlik için yukarısı otoban gibi ya, arabalar hızlı geçiyor ya. O yüzden birazcık aşağı yol yapmışlar. Buradan istiyorsan sen evlere dağılıyorsun. Hem de şeylere dağılıyorsun. Şimdi birazdan tekrar yukarıya çıkacağız. Mahalle aralarına giriyorsun tekrardan. Bak buradan aşağı iniyorsun ama biz buradan gideceğiz. Dediğim gibi trafik kurallarına çok güzel uyuyorlar. Ama o hani market dediğim yer var ya, işte bir orayı sevmedim. Hani oraya bir yaya geçidi şart. Bence şart yani. Çünkü az ileride steak bar var. Bir de ne yapmışlar? Orada yaya geçidi var. Bir de orayı araçlar uzaktan görsün diye, hani 300 metre uzaktan görsün diye ışıklandırmışlar böyle. Hani orası apaydınlık. Loş loş ışık koymuşlar böyle. Hani loş ışık koymuşlar. Yani inşallah burada yılan mılan yoktur ha. Durduk yere bir tarafıma.
Değişik bir yer şey. Ama dediğim gibi güzel bir şehir. Ama ben Zagreb'i daha çok sevdim. Normalde herkes bana şey dedi. Dubrovnik çok güzel, Dubrovnik çok güzel. Tamam, Dubrovnik çok güzel ama yolları, kaldırımları benim çok hoşuma gitmedi. Yani ne yalan söyleyeyim. Hani ben daha şey istiyorum. Güvenli. Hani mesela Zagreb'de nasıl gidiyordum? Dümdüz yol böyle. Hani dümdüz yoldan gidiyordum. Tramvaylar bana yol veriyordu. Hani burası birazcık şey, çok farklı. Hani ben bir de böyle olacağını hiç beklemiyordum. Çünkü Hollanda'da Amsterdam'a git, Rotterdam'a git, Utrecht'e git, Nijmegen'e git, Den Haag'a git. Aynı. Burada çok fark var yani. İnsanları çok farklı. Ondan sonra kültürleri çok farklı. Hani lafta Hırvatistan'dayım. Ama kültür olarak çok farklı. İnsanlık olarak çok farklı. Şu an gene yola indim. Nasıl olsa araç yok. Yalnız buranın köpekleri beni sevmedi. Her gördüğü yerde bir havlıyor. Hani elinden gelse kovalayacak da. Mesafe uzak. İşte uçurumdan atlaması lazım. Ama dediğim gibi hani insanları bir anda hop değişiyor. Mesela Zagreb'in insanı daha kibar, daha naif böyle. Buranın insanı da kibar ama kızdırdığın zaman da o şey olmuyor. Mesela dün otogara gittim. Ya otogarın bilet satış bölgesini öyle saçma bir yere yapmışlar ki. Otogarda hem belediye otobüsü kalkıyor aynı duraktan hem de normal yolcu otobüsü, yani şehirler arası otobüs kalkıyor. Bir de Zagreb'de, hatta Türkiye'de de böyledir. Yazıhanenin içine girersin, dışarının gürültüsü yoktur mesela, biletini alırsın. Dubrovnik'te şeydi, böyle dışarıda ve otobüs motor gürültüsü. Zaten otobüsler benzin ucuz herhalde burada. Hiç şey yapmıyorlar. Burada benzin ucuz herhalde. Otobüsün motorunu hiç kapatmıyorlar. Yani bildiğin otobüs açık duruyor böyle. Sadece kapıları kapatıyorlar, kimse girmesin içeriye diye. Bir o var yani. Şimdi tekrar ana yola çıkacağız. Yavaş yavaş geliyoruz ana yola. Burası böyleydi. İleride yolun sonunda zaten videoyu kapatıp ondan sonra tekrar geri döneceğim.
Aşağıda jet ski yapılıyor. Görüyor musunuz deniz? Çok fazla cırcır böceği var. Ha bu arada geçen Old Town'a akşam gittim. Doğum günümde. 15 Temmuz benim doğum günüm. 89'luyum işte. Dedim ki Old Town'a gideyim. Taksiyle de dönerim dedim. Otobüsle gittim. Akşam Old Town'da kuşları salmışlar. Benim tahminim papağan olması lazım. Görmedim ama. Çünkü o sesi bir tek papağanlar çıkartır diye tahmin ediyorum. Hani hem uçuyorlar. Mesela ben sokakta geziyorum ya. Üstten uçarak ötüyorlar. Hani hem uçuyor hem ötüyorlar böyle sanki. Kafese hani koymuşlar da saldıklar hani özgürüm diye mi bağırıyor? Ne yapıyorsa kuş. Ama çok fazla kafa ütülüyordu. Hani bakın görüyor musunuz? Şöyle lüks. Şimdi buradan yol, ana yolda yol bitti mi? Orada videoyu kapatacağım. Ama havamız güzel yani. Şimdi yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyoruz. Böyle yol var. Bu arada burası güvenlikli bir yer. Issız olup ıssız olduğuna bakmayın. Hani kimse size zarar vermez. Yolunuzu kesip de para mara istemez. Bu para isteme sadece otogarda oluyor. O da şeyden oluyor. İşte açım, para ver. Ya da otobüs param denkleşmedi. Para verir misin? Ya da çocuğum aç. Para verir misin? Bir tane adam vardı. Otobüs param denkleşmedi falan ama bana çok samimi gelmedi çünkü aynı muhabbet Türkiye'de de var biliyor musunuz? İşte memlekete gideceğim param yetişmedi diyor. İşte memlekete gideceğim param yetişmedi diyor. Ondan sonra da hani memlekete gideceğim param yetişmedi diyor. Sonra bilet alıyorsun. Bir geliyorsun. Adam aslında gitmemiş memlekete. Yani o yüzden Güvenmiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Hani sen kaç para olduğunu araştırman lazım. Hani sorumsuz sorumsuz. Bak ben ta Hollanda'dayken, yani ben 28 Haziran'da geldim. 8 Temmuz'da Dubrovnik'e gelecektim. Bak düşün, ta 20 Haziran'da, 19, 18, 15 Haziran'da araştırdım. Şey kaç para, otobüs bileti kaç para diye. Hani ta o zaman araştırdım. Ne yaptım? Onun şeyini yaptım. Ama bu adam gelip de şey demesin. Buradan böyle geçelim. Görüyor musunuz böyle? Aşağıya iniş var. Ama biz yukarıya çıkacağız. İşte böyle görüyorsunuz. Hani demek istedim, işte param yok falan. Hani buraya geleceğin zaman zaten bakacaksın kaç para otobüs biletin. Ama yok otobüs param yetişmedi dediği zaman ben ona inanmam. Bakacaksın. İnternet denen bir şey var. Hani mesela bu. O yüzden ben her zaman diyorum, tatile gideceğiniz zaman yarın yokmuş gibi harcamayın. Allah Allah, bu yukarıya çıkışı nereden? Buradan mı çıkıyoruz ki? Böyle gördüğünüz gibi çıkıyoruz.
Hani yarın yokmuş gibi harcamayacaksınız paranızı, hesabınızı. Yoruldum. Kitabınızı ona göre yapacaksınız. Yok ben geldim, şunu yaptım, bunu yaptım. Mesela aynı muhabbet şeyde de var. Vay. Aynı muhabbet Düsseldorf Havalimanı'nda da var. Adam Türkiye'de parayı yemiş yemiş. Eve gidecek tren parası yok. Sonra havalimanından para dileniyor gurbetçiler. O yüzden cebinde her parası olana da pek güvenmeyin. Hani bazı çoğunu zaten hava atmak için. Neyse arkadaşlar, ben burada videomu kapatıyorum. Göreceğimizi gördük. Dediğim gibi burası Dubrovnik yolu. Buradan dümdüz giderseniz Dubrovnik'e gidersiniz. Old Town. Oradan da en sonunda zaten otogar. Yani bu yolun sonu otogar. Ben şimdi geri döneceğim buradan. Herkese teşekkür ederim. Güzel günler sizlerle olsun. İyi günler. Hoşça kalın.